Bakacağım. 5. sınıflarla 2. dönem 1. yazılı çalışması yapıyoruz. 6 Nisan 2023. 4 bölü 25 dediği için paydanın 10 ve 10'un kuvvetleri olması gerekiyor ondalık sayıya çevirmek için. Bu yüzden 25'i 4 ile çarptığımızdan payı da 4 ile çarpmalıyız ve 16 bölü 100 olur. Bu da %16 demek olduğu için cevabımız C'dir. Binde birler basamağı diyor. Bakın onda birler, yüzde birler, binde birler. Burası 3'müş. Birler basamağı 8. Yüzler basamağı, yani şurada bir de onlar var. Yüzler basamağı 2. Ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın burada olmayanlar var. Mesela onlar basamağı yok, 0 koydum. Onda birler ve yüzde birler yok, 0 koydum. Öyleyse cevabım ne olur? Çünkü bakın ne diyor burada? Yüzler basamağı var. Birler basamağı var. Birler basamağı 8. Binde birler basamağı 3 diyor. Aslında buranın 208 binde birler dediği için 003 olması lazım. Yani 28 olamaz arkadaşlar. Burada bir imla hatası yapıp sıfırı unutmuşlar. Fark ettiniz mi? Çünkü bakın birler basamağı 8. Binde birler basamağı 3 ve yüzler basamağı 2. O yüzden ben bunu Adana kabul ediyorum. 208 tam binde 3 yazıyorum. Tamam mı? Çünkü burada da 93 yazdığı için olmaz. Değil mi? <coughs> Hiç kimse hocam bu soru yanlış demedi. Evet, geldik diğerine. 7 tam binde 7 tam binde 13'ten 2 tam %12 çıkarılacak. Bu durumda arkadaşlar 3'ten 0 çıktı 0. 0 etkisiz eleman hemen sona ekledim. 1'den 2 çıkmaz. 11'den 2 çıktı. 9 kalır. 9'dan 1 çıktı. 8 kalır. 6'dan 2 çıktı 4. 4 tam binde 893. Aşağıdaki sayılardan hangisi en büyüktür diyor. Arkadaşlar şurası 400 bölü 1000. Yani sıfırlar giderse ne kaldı? 4 bölü 10 kaldı. Şurası hatta 40 bölü 10 diyelim. Hepsini 100'e eşitleyelim. Burası 40 bölü 100 diyelim. Evet. Buraya geldik. Burası 45 bölü 100. Burası 4 ile çarpılırsa 16 bölü 100. Burası da 20 ile çarpılırsa, bakın pay ve payda, burası da 60 bölü 100 olur. O yüzden en büyük olan 3 bölü 5'tir. Neden? Çünkü burası %60'tır arkadaşlar. 60 bölü 100. Burası %40'tır. Burası %45. Yani Adana %40. Ceyhan %45.
Denizli %16 ve Bursa %65. O yüzden cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Sıralarsanız da zaten en büyüğü %60 olur. Hemen buradan 9. soruya bakalım. 48 bölü 200 kesrin yüzde sembolü nedir? Arkadaşlar paydayı 100 yapabilmek için pay ve paydayı 2'ye bölerseniz 24 bölü 100 olur. O da %24'tür. Yani cevabınız Adana. Göksu 4 tam %90 liralık bir oyuncak ile 12 tam %75. Bakın virgüller alt alta gelecek. Kaydırmayalım. 12 tam %75. Gördüğünüz gibi birler basamağı alt alta, virgüller alt alta, bu şekilde sıralayacaksınız. Buna göre 20 lira ödeme verirse kaç lira para üstü alır? Önce harcadığı miktarı bulalım. 0, 5 daha 5. 9, 7 daha 16, bir elde var. 4, 2 daha 6 ve 7 oldu. Elde var 1. 17.65. Buradan da çıkarırsak arkadaşlar bakın 1, 2, 0 attım. 10'dan 5 çıkarsa 5. 9'dan 6 çıkarsa 3. 9'dan 7 çıkarsa bakın 0 virgülünü attım. 9'dan 7 çıkarsa 2 dedim. 2'den 1 çıkarsa 1. Gördüğünüz gibi. Ama bu 2 değil artık. Neydi arkadaşlar? Artık bu 1'di değil mi? 1'den 1 çıkarsa 0. Yani 2.35 olarak cevabımız Adana. Geldik 11. sorumuza gençler. 11. sorumuzda büyükten küçüğe doğru dizileceği için birler basamağı hepsinin 2. Öyleyse 11, 10'da birler basamağına bakacağız. Adana ve Bursa'nınki 3 ama Ceyhan'ınki 4 olduğu için C büyüktür. Berat, benzer geldi mi bu soru sana? Evet. C neymiş arkadaşlar? Büyükmüş. Sonra bakıyoruz arkadaşlar. İkisininki 3'tü ya. Bunun %1'ler basamağı 5, bunun ise 4. Öyleyse A büyüktür B'den. Yani cevabımız cevap Denizli olacak. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Burası 28 bölü 100'dür arkadaşlar. Bunları sadeleştirirseniz 2'ye bölerseniz işte o zaman 14 bölü 50 yapar. Yani 14 bölü 100 yapmaz. Yanlış olan budur. Aşağıdakilerden hangisi %15'e eşittir? Açalım. 15 bölü 100 diyelim arkadaşlar. Her ikisini de 5'e bölerseniz 3 bölü 5'e böldük arkadaşlar. 20 yapar. Yani cevap Adana. 27 tam. Tam dediği için burası bakın 27.
Binde diyor bakın. Binde dediği için virgülden sonra 1, 2, 3. Çünkü binde 3 tane sıfır var değil mi? Birden sonra 3 sıfır var. 45 dediği için son iki hanesine 45'i yerleştiriyorum. İşte sayımız budur. Ondalık ifadesinin yazımında kullanılan rakamların toplamı nedir? 2 ile 7'yi topladınız 9. 4 ile 5'i topladınız 9. Demek ki rakamları toplamı 18 yapar arkadaşlar. Şöyle koyalım aralara artıları. Yani Ceyhan. Sıradaki sorumuza geliyorum arkadaşlar. Bunları çözmüştük. Aşağıdaki sayılardan hangisi en büyüktür? Galiba bunu çözdük mü? Bakalım. Çözdük galiba. Evet. 40 bölü 100 demiştik. En büyüğünü bunu bulmuştuk değil mi? 60 bölü 100 diyerek Bursa'ydı. KDV hariç 200 TL'ye gömlek alan bir kişi kaç TL KDV öder? Şimdi 200 ana paramız arkadaşlar. KDV miktarı 18 bölü 100 yazdınız. Bakın yukarıdaki pay kısmındaki iki tane sıfır ile payda kısmındaki iki sıfır giderse 2 çarpı 18 36 yapar. Yani cevabımız 36 olacak. Bir sayının yüzdesini bulmak için ana parayı o yüzdeyle çarpacaksınız. Zaten bakın bölü yüzde ne oluyor? Bölme işlemi oluyor. Eda'nın almak istediği ayakkabının fiyatı 67 lira. 28 tam yüzde 20 75 lirası olan Eda'nın ayakkabı alabilmesi için ne kadarı gerekiyor? Bakın 67 lirası varmış. 67 lira biriktirmesi lazım. 28 tam yüzde 75. Ondalık kısma etkisiz olan sıfırları yazıyorum arkadaşlar. 10'dan 5 çıkarsa 5. 9'dan 7 çıkarsa 2. Virgülü attım. 6'dan 8 çıkmaz. 16'dan 8 çıkarsa 8. 5'ten 2 çıkarsa 3. 38.25 yani Denizli. Bu kadar daha para biriktirmesi gerekiyor. Şimdi sıradaki sorumuza gelelim. 13 tam binde 672 sayısının 7 rakamının basamak değeri nedir? 7 rakamının basamak değeri. Bakın arkadaşlar virgülden sonra ikinci basamak. 1, 2. İşte burası 7 rakamının olduğu yer. Diğerlerine 0 diye eklersem 0 tam %7. İşleminin sonucu nedir diyor. Bakın arkadaşlar 1, 0, 1, 0, 0, 9. Burası 1 tam onda 1 yapar. Sonra 9, 9. Yapalım, toplayalım. 9, 1 daha 10. Bir elde var. 9, elde de 1 geldi. 10. Yine elde 1 var. 1, 9 daha 10. Bir de elde var 11. Buradaki sıfırlar etkisiz eleman olduğuna göre cevap 11. 27 tam onu yapmıştık zaten 18 demiştik değil mi arkadaşlar? Devamına gidelim.
Evet. Hakan 60 sorudan oluşan bir sınavdaki soruların %75'ini cevaplamış. Hakan'ın cevapladığı soru sayısı kaçtır? Bakın 60 soru tamamı. %75. Ben size ne demiştim? Bütün verilirse pay ile çarpılır, paydaya bölünür demiştim değil mi? Şimdi bu 75 ile 100 birbirine bölüneceği için geriye ne kalır? 3 bölü, her ikisi de 25'e bölünür değil mi? 3 bölü 4 olur. Buradan da çarparsanız 180 bölü 4. Buradan da 40. Evet. Ne yaparız arkadaşlar? 45 olur değil mi cevabımız? Yani burası. Demek ki Hakan'ın cevapladığı soru miktarı neymiş? Buymuş değil mi? Evet. Sıradakine bakalım. Benim tam telefon çaldı. Evet, şimdi devamına bakarsak arkadaşlar. Evet. Bize diyor ki aşağıdaki AB doğru parçasını göstermektedir diyor. Bakın. Şimdi doğru parçası deyince bizde doğru parçası ne olur arkadaşlar? Evet, doğru parçası deyince ne yapıyoruz? Her iki tarafı da nokta olur değil mi? O zaman budur. Eğer ışın deseydi bu olurdu. Doğru deseydi bunlar olurdu. Ama doğru parçasının cevabı budur. Gelelim devamına. Yukarıdaki sembolle gösterilen doğru parçasıdır değil mi arkadaşlar? Doğru parçasını nasıl gösteriyoruz? Her iki tarafını parantez. Bakın şimdi burada diyor ki size 12.29 ile 13.3 arasında. Bakın 12.3 buraya gelir. 13.29 gelir. Sonra 12. Evet şöyle yapalım. 12.9 da gelir. Değil mi arkadaşlar? Ama 12.28 yani 284 gelemez. Niçin? 12 tam binde 284 küçüktür arkadaşlar. Bize bu sayılar arası lazım. Bundan küçük ya da bundan büyük olmamalı, tamam mı? O yüzden bu üçü gelir ama Denizli olmaz. Yukarıda verilen konum diyor. Bakalım konuma. Bu konumda diyor ki bize K noktasının L'ye göre konumu nedir? Bakın K noktası demek ki 1, 2, 3, 4. 4 birim aşağı olacak değil mi? Bize yönler verilmiş mi? Bakalım. Yönleri verdiyse sıkıntı yok diyecektim ama yönler de yok. O zaman aşağıyı güney efendim?
Hocam sınavda şunlar çıktı.
Hocam biz dün yazılı yaptık. Yazılıda hep sorular çıktı.
6. Genelde hep aynı çıkar değil mi? 7, 8, 9, 10. Bakın 10 İnşallah çözmüşsündür yazılı da. Arkadaşlar 10 birim ne oldu?
Evet hocam.
10 birim değil mi? Ve 1, 2, 3, 4 birim aşağı. Biz aşağıyı güney kabul ediyoruz değil mi? Bakalım var mı burada 4 birim güney? Evet. Burası bir daha bakalım arkadaşlar, sıkıntı çıkmasın. Önce şu soruyu bir çözelim, ona da geçeriz. Süremiz bitiyor. Yani 4'e 10 olan doğrudur arkadaşlar. 4'e 10 bir tek bu var. Gelelim buraya. 8.3, 8.4 diyor. Demek ki 1, 2, 3. Burası 8.33. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Gördüğünüz gibi cevabımız 8.33. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum arkadaşlar.
Çok doğru.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,